Evet arkadaşlar, şimdi yeni bir oyun yükledim ve bu oyunu oynayacağız ve adı ne olsun diyor. Kerem yazalım. Kerem. Kerem. Hepsi büyük harfle yazdım. Kerem. Tamam, yeter Kerem. Arkadaşlar bu arada ben birkaç tane böyle video buldum. Birkaç tane. Ne diyor? Bir tane var diyor. Bunu alıp buraya götüreceğiz. Arkadaşlar ben bu oyunu daha önce oynadım. Evet, şu ağaçları yiyince büyüyorlar. Bununla büyütüyorum onları. Büyüteyim baya baya. Şimdi arkadaşlar bunları 100 tane yapınca kazanıyoruz. 300 tane yapınca ya da rakibin bunların da rakibin şeylerinden daha büyük olursak yeniyoruz rakibi. Yani onları yiyoruz rakibin küplerini. O yüzden küpümüzü rakibinkinden daha büyük yapmamız lazım. Bu büyütüyor mu? Bu büyütme arkadaşlar. Bunu büyütüyoruz. Ya 300 tane yapacaksın ya da çok büyük yapacaksın diyor. Tamam. Ben 300 tane yapmayı şu ana kadar hiç kullanmadım ama biraz daha büyütelim. 2 tane olacak. Evet arkadaşlar, şimdi onları yediler. Tak, biraz daha büyü, biraz daha büyü. Biraz bekleyelim bakalım o ne yapıyor. Kendiliğinden de büyüyorlar biraz bekleyince arkadaşlar. Evet, bayağı hücumlu oldu. Şimdi tak ikisine birden büyütüyorum bunları. Evet arkadaşlar, bayağı büyüttüm. Şimdi bunları artık bölüyorum. Artık çoğal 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 çoğal. Onları alamayabiliriz ama ben 300 tane yapmak istiyorum ilk başta. İlk turumda 300 tane yapmak istiyordum ama yendim onları. Evet arkadaşlar, ilk turumuzu yendik. Alalım parayı. Nasıl? Ben de bilmiyorum oyunu çok. Daha önce oynamıştım ama şimdi yeni başladım. Yeni sıfırdan başladım oyuna. Evet, bak. Aldık bunu. Para veriyor. Oyun bize gösteriyor da ben biliyorum bunları. Ne çıkıyor? Altın. Bir yükseltme çıktı bir de. Şimdi şuradan küpümüzü yükseltelim. Arkadaşlar upgrade. Tamam, upgrade'i bastık. Tamam. Ben bu küpü çok seviyorum arkadaşlar. Yani benim en sevdiğim küp bu. Daha fazla sevdiğim bir küp yok yani. En güzel küp bence bu. Arkadaşlar biraz bekle, bunu biraz bölelim. Tamam ya. Bu çok kötü bir şey bu arada. Küplerimizi uçuruyor.
Şuradakiler arkadaşlar oldu. Şimdi bunları büyüterek arkadaşlar bayağı büyük yapacağız bunları. Ve bir sürü büyük küpümüz olacak. Sonra büyükleri de şöyle tak diye çoğalttık mı? Ben bu maç 300 tane küp yapacağım. Hadi bakalım olacak. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Ona ve onun 19 küpü var. Büyük de değil. Ne yapmış ki o küpünü? Bu daha ilk maçlar olduğu için basit oluyor. İleride rakip de daha zor olacak yani yenmesi. Ve bu rakip düşmesin. Ben kendim şey yapmak istiyorum. Yani buna basmam lazım. Evet arkadaşlar. Burada 300 tane olsun benim küplerim. Bu rakibin küpleri düşmezse ben 300 tane küp yapacağım. Ya da 200. Arkadaşlar şu an rakip şaşırmıştır yani nasıl bu kadar çok küpü oluyor diye. 200 tane küpüm var. Bir büyüttüm, gördünüz mü arkadaşlar? Burayı büyüttüm mü çok güzel oluyor. Artık bunları bir çoğaltsam bir daha çok oldular. Bir daha çoğaltsam iyice çoğalıyorlar arkadaşlar. Baksanıza. 20 tane 20 tane geliyor yeni küp. Bakalım karşı takım ne alemde? Oo. Bitiyor. Neyse şimdi şurada bir sürü bir sürü bas bas bas. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 313 küpümüz oldu ve 300 küpümüz olduğu için yendik. 300 küp yapmak istersek uzun sürüyor. O yüzden ben 300 yapmayı ilk defa 300 küp yaparak yendim. Ama bir de 300 yaparak yeniyorum dedim. İlk 300 o yaptı, o kazandı. Hala gösteriyor ya. Gerek yok, ben biliyorum nasıl yapacağını. Ben bu küpü güçlendireceğim sürekli arkadaşlar. Artık yani göstermesini istemiyorum. Gereksiz yani. Tamam, yeni güçlendirme kayma. Kaymanın ne işe yaradığını bilmiyorum. Bende var ama kayma gücü. Kayma gücü. Ne işe yaradığını hiç bilmiyorum. Bedava mı kayma gücü? Galiba bedava. Evet arkadaşlar, şurada çoğalsınlar bayağı. Biraz daha çoğalın. Tak, büyüttük. Biraz daha. Evet arkadaşlar, artık bunların boylarını büyüteceğiz. Şimdi <clears throat> ben bu bölümü oynadığımı hatırlıyorum eskiden. Arkadaşlar bu ne şey yarıyormuş? Sıkayım bir tane. Bam! Sağa sola daldık. Bu kötü oldu bizim için. Burada çok küpümüz vardı, ne güzel. Aa, diğerlerini yiyor o zaman. Bu ne diyor? Upgrade etmen lazım. Tamam.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şuradan 5 puanım olsun da bir gümleteyim şunları ya. Bunlara niye basmıyoruz ki bugün? Dur dur. Gümü bırak. Gümü bırak. Bizi büyüt. Büyüt. Sonra buradan bas gümü. Bas. Artık bir de şunu bastık şunu. Şunların altından vursam çıkar mı üstte? Çıkmadı. Al büyüyün biraz. Büyüt. Büyüt. Şimdi bunlar yendi. Tamam. Şimdi arkadaşlar buraya böyle bir bomba pat. Devam ediyoruz. Şuradan da büyüttük. Bir daha büyüttük. Bir daha büyüttük. Biri düşsün arkadaşlar. Heh, düştü. Şuradan bir vursam arkadan o da düşer. Evet. Şunlar çoğalsın, çoğalsın. Bu arada çoğalmaktan kazanacağız ya. Çoğaldığımız için. 300 tane olacağız da öyle kazanacağız. Yani sayımıza bakın. Şunları büyüttük ve hepsini yedim. Şuradaki küpler çok zorlayacak. Şunlara bir bomba atsak bayağı gidiyor. Evet arkadaşlar, ben burada küpleri büyütmeyeceğim. Çoğaltacağım. Çoğalt, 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 çoğalt. O kadar çok küpümüz olsun ki. Burayı bir patlatacağım, bakalım nereye gidecek. Şöyle havaya doğru bakalım. Neyse, şimdi oyun oynamayalım. 300 küpümüz mü oldu yine? Oyun oynarken 300 tane küpümüz olmuş. Evet arkadaşlar, yine yendik. Yine gösterme, biliyoruz. Biliyoruz, tamam. Buraya geleceğim. Alacağım onu. Alsana. O tıkla deyince tıklayalım. Tamam, anladım. Evet arkadaşlar, bir daha yeni bölge açılmış. Tamam. Ben oraya basıyorum ya yarım saattir. Arkadaşlar ben bu oyunu hiç anlamıyorum ya. Benim bastığım yere aynısına basmamı söylüyor. Yeni küp. Bu küpü ben sevmiyorum. Ben bu küpü kullanmayacağım. Aldım ama ben küpümü değiştirmeyeceğim. İlk küp. İlk küp en güzel arkadaşlar. Bunu geliştirebiliyor muyuz? Bunun senin özelliklerin var. Ben onunla oynamayacağım. Ben bununla oynayacağım. Çık. Bu almak zorundayız ya.
Hayır arkadaşlar, bu çok kötü bir küp. Kendiliğinden bölünüyor. Böyle küçük küçük bölebiliyorsun bunu. Ama bölününce de hiçbir şeye yaramıyor. Bakın arkadaşlar, şimdi bunu büyütebiliyor muyuz? Büyütemiyoruz galiba. Ya bu kendiliğinden büyüyordu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu kendiliğinden büyüyor. Bunları böyle bayağı büyük bunlar ve bunlar, bu ne işe yarıyor ki? Üst üste dizmiş. Ben bu küple oynamadığım için çok normal şeyini oynadığım hesapta Allah gitti. Çok bilmiyorum ne yapacağımı. Bir sürü böldü. Şimdi bunları bir daha böl. Şimdi bunları bir daha. Şimdi bunları bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Tamam, küçüldüler ama şimdi orada bir büyüyecek. Balonsun sen, hadi büyü. Hadi büyü. Evet. Balon ya bu. Bir büyüyor sonra bir patlıyor. Patlayacak gibi kocaman oluyor. Ya bunlar niye sağa doğru gitmiyor ki? Sağa atamam bunu ben. Ben bunları keseyim, doğrayayım. Doğrayayım ben sizi. Doğranıp durun yani. Ben sürekli bunları doğrayacağım. Öbürleri büyüsün. Doğrayınca arkadaşlar böyle daha şey oluyor. Daha çok küp oluyor. Buradaki küpler çok şanslı ya. Orada birikecek, birikecekler. Sonra biz zor yeneceğiz. Buradan bir atsam üstüne çıkmıyor ki hiç ya. Şunları bir bölsem. Şunları bir daha böleyim. Şu bölme gücü çok iyi ama öndekileri bölmeyelim. Öndekiler kalsın arkadaşlar. Şimdi bu böldüğüm küpler bir daha şişecek. Şu arkadakileri bölelim. Yine ben bunları böleceğim. Bunlar bir işe yaramıyor. O yüzden bölüyorum ben de. İşe yaramayanları bölüyorum. Küp sayısından kazanırız belki arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şunları da öldürdük. Küp sayımız bayağı arttı. Şimdi bak 6 gücü oluyor onda. Eğlencesine basamıyoruz ki. Bunları bir daha böldüm. Arkadaşlar bu arada bu küpler daha güzeldi ya. Şurada bu küp ne yapıyor? Neyse arkadaşlar, şimdi şuradan bir eğmeye bastık. Aa, onu yiyoruz, iyi. Bir daha bastık. Yön vermeye çalışıyorum arkadaşlar. Şuradan gitsinler bunlar, yesinler diye. Yapması da zor. Belki en azından ben de burayı bir doğrayayım. Biz bayağıdır doğramıyorum. Baksanıza ne çok büyümüşler. Kestik arkadaşlar bunları.
Böyle küçük küçük oyunlar biliyorum bazı. Bunların da videolarını çekeceğim. Bu video gibi mesela. Bu videoda böyle küçük bir oyun bu. Yani çok bilindik bir oyun değil. Belki biliyorsunuzdur yani. Ben de biliyordum. 300 küp olduk. Arkadaşlar bu arada bu küp çok kötü olduğu için bununla 300 küp olarak kazanabiliyoruz sadece. Yes diyelim. Yani ben bu küpü değiştiririm. 300 küp olmayı sevmiyorum ben. Tamam ya. Bunu mu oynayacağız bunu? Bunu oynayalım. Neyse ben bu küpü alıyorum arkadaşlar geri. Güçlendirmiyorsun. Olsun, seni seçtim mi ben? Hayır, seçmedim. Seni seçmem lazım. Ben seni seçmek istiyorum. Shop'ta bedava bu varmış ama reklam istiyorum. Reklama gerek yok. Play dedik. Evet. Şimdi karşımıza iki tane küp attı. Benim aynı küpler. Küpler benimle aynı. O yüzden bayağı büyük bir ihtimalle yeneceğiz. Bu ne işe yarıyor? Ben buna bakacağım bakalım. Yani aşağı doğru kaydırıyor. Bu şeylerden bir 10-12 tane yapalım ya biz. Kendiliğinden de bölünüyorlar. Tak, büyüttük. Bir daha büyüttük. Ve şunlara bastık bunu. Düşsünler aşağı. Bunu boş ver şimdi. Boylarını büyüt şunların. Bak. Boylarını bir daha büyüt. Boylarını bir daha büyüt. Şu dördünün boyunu sonsuza kadar büyüteceğim. Ne kadar büyük olabilir bakalım. Ona bakacağım. Hayır, çoğalttım yanlışlıkla. Ben en büyüklerinden ikisi. Artık en büyükleri. Tak. Şu an bundan büyük küp yapan var mı? Yok. Bu küpler hepsini yer. Büyüt. Şu an balon küpü olsaydı bunların içinden kaç tane çıkardı ha? Küçülttük. Daha doğrusu çoğalttık arkadaşlar. Şimdi bunları büyütüyoruz. Bayağı bir olsun bizim şeylerden. Şunları bir uçuracağım ben kafalarına. Büyüttüm. İki tane yaptım ben. İki tane daha.
Tamam, şimdi olsun da uçuracağım ben bunları. Fena uçarlar. Şimdi şuradan tak desek. Uhu. Ve düştüğü gibi büyüt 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 büyüt. Hepsini yedi ama arkadaşlar öldü. Neyse, bir tane daha var bizim elimizde. Büyütelim biraz daha. Yolluk yemek. Yemek veriyor. Beslenin. Bakın öbürlerinin üstündeler zaten. Krallar. Şu 22 tane kalmış pembelerden. Fazla vardı ya. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. 40 saniye var. Ben yeneceğim. O yüzden ben şunları atıyorum bir tane. Ha. Ve gitti şu an arkadaşlar. Ve şuradan da bir tane pat. Zaten bir tane kırmızı var şu an. O da onun yaşamasını sağladı. Buna bastım kaymayı. Kay bakayım sen. Aa, evet. Hepsini öldürüp kazandık arkadaşlar. Ve devam ediyoruz. 99 kupamız var. Neyse arkadaşlar, bu videoluk da bu kadar olsun. Yeni bir küp açtık. Bence bu videoluk bu kadar yeter. Bye.